Kıymetli 4. sınıf öğrencileri, herkese tekrardan merhaba. Sevgili öğrenciler, 4. sınıf öğrencilerimiz, bugünkü videomuzda sizlere 4. sınıf Türkçe ders kitabımızın Bir İlaç Masalı adlı dinleme izleme metninin etkinliklerini sizlerle değerlendireceğiz. Kıymetli öğrenciler, bu videonun daha anlamlı olmasını istiyorsanız videonun sayfamızdaki dinleme metnini, dinleme izleme metnini bir kere, en az bir kere dinlemenizi istiyorum. Bu şekilde etkinliklerimizin daha anlamlı olacağını düşünüyorum. Kıymetli öğrenciler, Bir İlaç Masalı adlı metnimizden önce bir hazırlık çalışmaları var burada. İsterseniz bakalım hazırlık sorularından neler soruluyor bize. Hazırlık çalışmalarında ilaç kullanırken nelere dikkat ediyorsunuz diye soruluyor sevgili öğrenciler. İlaç kullanırken ilacın dozuna, ilacın hangi sıklıkla kullanılması gerektiğine, bir de ilaç kullanırken yeteri kadar su içmeye özen gösteririm. Ben bu şekilde dikkat ediyorum ilaç kullanıma. İkinci sorumuzda hastalanmamak için nelere dikkat etmeliyiz diye soruluyor. Hastalanmamak için temizliğime özen gösteriyorum. Kişisel bakımımı düzenli yapmaya dikkat ediyorum. Uyku düzenime dikkat ediyorum. Yeterli ve dengeli beslemeyi önemsiyorum kıymetli öğrenciler. Sevgili öğrenciler, buradaki görsele bakarak bizlere metnin konusu ne olabilir diye soruluyor. Burada gördüğünüz gibi görselde ne var? 3 tane kedi var. Yanında bir kız çocuğu var ve burada yaşlı bir amca var. Sanırım yaşlı amca burada sağlıklı olduğunu spor yapmaya kadar gösteriyor. Yanındakilerin de yanındaki çocuklar, yanındaki çocuğun ve diğer hayvanların da bu yaşlı amcanın enerjisinden faydalandığını, enerjisini çevresine yansıttığını görebiliyoruz. Kıymetli öğrenciler, ben bundan yola çıkarak bu metnin sağlıklı yaşam metni, sağlıklı yaşam metnimizin konusu olabilir diye tahmin ettim. Dilerseniz etkinlik 2 ile devam edelim. Kıymetli öğrenciler, metnimizi dinledikten sonra bu soruları cevaplayacağımızı hatırlatmak istiyorum. Soruya verdiğim metnin içerisinde bazı sorular vardı. Elif'in oradaki Arda amcaya sorduğu sorular vardı ve bu sorulara tahmini sizlerin vermiş olabileceği cevaplar soruluyor. Benim burada birinci soruya verdiğim cevap, hatırlayacağınız üzere ne diyordu? İlaçların hastalığı nasıl iyileştirilir diye bir soru soruyordu. İlaçlar içerisindeki önemli kimyasal karışımların kana karışması ile hastalığı iyileştiriliyor. Birinci sorumuzun cevabıydı. İkinci soruda Arda amca Elif'e ne söylemiş olabilir diye soruluyordu. Arda amca Elif'e ilaçlar içerisindeki bazı kimyasal maddelere ilaç deniliyor. Bu kimyasal maddeler insanların iyileşmesini sağlıyor diyebiliriz. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman sevgili öğrenciler, üçüncü soru ne soruluyordu? İlaçlar insanlara nasıl zarar verir diye soruyordu Elif Arda amcaya.
Burada ise eğer ilaçlar yerinde ve zamanında kullanılmazsa ilacı kullanana yarardan çok zarar verir diye cevap vermişti Arda amca. Kıymetli öğrenciler, bu etkinlik de bu şekildeydi. Bir sonraki etkinliğimiz kelimelerin anlamlarını tahmin etmek üzereydi. Bir de bunların gerçek anlamı ile ilgili cümle kurmamız isteniliyordu. Hadi bakalım kelimelerimiz nelermiş? Kelimelerimizin biri iltihap. Sevgili öğrenciler, kelimemiz tahmini olarak insan vücudunda, evet, vücudunda yaralanan yerde çıkan sıvı olabilir diye tahmin ettim. Anlamı ise vücudun mikroorganizmalara karşı koymak için herhangi bir yerine fazla kan hücumu ile orada şişkinlik, kırmızılık, ısı ve ağrı ile beliren iri toplaması sevgili öğrenciler. İri toplaması. Cümlemiz ise kanayan dizimin kabuk bağlayan yerinde iltihap oluştuğu cümlesi oluşturulabilir. O anjin kelimesi vardı burada. Tahmin olarak boğazda görülen şişkinlik olabilir diye tahmin ettim. Sözlük anlamı ise anjin bulaşıcı bademcikler iltihabıdır sevgili öğrenciler. Cümlemiz ise sabah uyandığımda anjin olduğumu fark ettim. Sevgili öğrenciler, kimyasal sözcüğünün tahmini olarak bazı özel karışımlar olduğunu söyleyebiliriz. Anlamı ise kimyaya ait, kimya ile ilgili kimse de denilebilir. İlgili kimyevi, özür diliyorum. Kimyaya ait, kimya ile ilgili, kimyevi. Bugün cümle olarak da bugün fen bilgisi dersinde kimyasal bir karışım elde ettik cümlesini kurdum. Kıymetli öğrenciler, dördüncü etkinliğimize geldiğimizde bu soruları da yine dinlediğiniz metne göre cevaplayacağımızı hatırlatmak istiyorum. Birinci soruda doktor Elif'in hastalığına ne teşhis koydu? Doktor Elif'in hastalığına anjin teşhisi koydu, yani boğaz iltihabıydı. İkincisinde ise bilim insanları ilaçları bulmak için neler yaparlar? Bilim insanları ilaçları bulmak için önce hastalığın nedenini araştırır ve yıllarca deney yaparlar. Evet, araştırır ve yıllarca deneyler yapar. Üçüncü sorumuzda ilaçları kullanırken nelere dikkat etmek gerekir? İlaçları kullanırken doktorun önerdiği miktarda ve doktorun tavsiye ettiği sürede kullanmaya dikkat etmek gerekir sevgili öğrenciler. İlaçlar insana hangi durumlarda zarar verebilir? İlaçlar yerinde, zamanda ve ölçüsünde kullanılmadığı zaman zarar verir sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, 5. sorumuza devam edelim. Metni ana hatlarıyla anlatılması isteniliyor. Sevgili öğrenciler, bunu bu şekilde özetleyebiliriz. Bir sabah Elif uyandığında başının ağrıdığını ve yutkunurken boğazının ağrıdığını fark etti. Annesi durumu fark ederek Elif'i doktora götürdü. Doktor Elif'e anjin teşhisi koydu ve ilaç verdi. Elif ilaçları kullanırken iyileşti. İyileştikten sonra ilaçlar hakkında merak ettiklerini Arda amcaya sordu. Arda amca Elif'in ilaçlarla ilgili merak ettiklerini cevapladı.
Elif ilaçların yapımı için bilim insanlarının birçok deney yaptığını, ilaçlarda kimyasal maddeler bulunduğunu, ilaçların insanlara zarar vermemesi için doktor talimatlarına uyulması gerektiğini öğrendi. Kıymetli öğrenciler, 6. Etkinliğimizde metinde geçen olayları canlandırmamız isteniliyor. Sevgili öğrenciler, bunu sınıfınızda öğretmeninizin eşliğinde birimizin Arda amca olabileceğini, birimizin de Elif olarak metni canlandırabilirsiniz. Bu şekilde olacak burası da. 7. etkinliğe geldiğimiz zaman metnin konusu ve ana duygusu belirleyin diyor. Sevgili öğrenciler, metnin konusu evet ilaçlar ve ilaçların kullanımıdır. Ana duygumuz ise ilaçların yapımında kullanılan kimyasal maddelere meraktır. Evet, meraktır yes. İlaçların yapımında kullanılan kimyasal maddelere meraktır. Ya da ilaç yapımına duyan meraktır. Sevgili öğrenciler, 8. etkinliğimize geldiğimiz zaman ilaç kullanımı konusunda nelere dikkat etmeliyiz? Sınıfça konuşun deniliyor. Baktığımız zaman ilaç kullanırken reçetesiz ilaç kullanmamalıyız. Herkesin sağlık ve hastalık durumu aynı değildir. Birine iyi gelen ilaç diğer kişiye zarar verebilir. Bu nedenle kesinlikle başkalarının tavsiyesi ile ilaç kullanılmaması gerekir. Doktorun yazdığı ilaçları yine doktorun belirlediği miktarda ve sürede almamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Bu metinde 9. etkinliğimize baktığımız zaman sevgili öğrenciler bir form var ve bu formu yönergelerine uygun doldurun deniliyor. Sevgili öğrenciler, burada bir sağlığımdan ben sorumluyum adlı bir form var burada. İlaç bilgileri var. Burada herkes kendine ait bu formu dolduracak sevgili öğrenciler. Burada ben kişisel bilgilerim olarak kendime ait bilgileri verdim. Sizler de bunu örnek alarak bir şey yapabilirsiniz. Hani ben burada kendime ait bilgileri doldurdum. Sizler de tekrar söylüyorum, kendinize ait hastalık, doktor ve ecza bilgileri yapabilirsiniz. Yan tarafa hastalığınızın da yazabilirsiniz. Alerjik olduğumuz durumlar, ilaçlar buraya da yazılabilir. Kıymetli öğrenciler. Sevgili öğrenciler, 10. sorumuza baktığımız zaman bir dil bilgisi bölümü var. Burada cümledeki yanlış kullanılan noktalama işaretlerini düzelterek yeniden yazılması isteniliyor. Bakalım hemen. Birincisinde bana ilaçların içinde ne var anlatır mısın diyor, soruyor. Burada da bana ilaçların içinde ne var anlatır mısın? Vardan sonra virgül gelmemiş burada. Eksik olduğu için ona virgül olması lazım. 20.01.1993'te İzmir'de doğduğum cümlesi yine burada tarih belirtilirken ne olmaz? Kısa çizgi kullanılmaz. Oraya ne kullanılır? Nokta veya slash kullanılır.
El çizgileri kullanılır. Sevgili öğrenciler, aynı zamanda evet, diğerleri doğru. Bu akşam maç saat 19 19.00'da başlayacakmış. Burada yine 19'dan sonra kısa çizgi değil nokta kullanılacak. Onu da bu şekilde belirtmiş olalım. Dördüncüsünde ise doktor Elif'i muayene etti, ateşini ölçtü, boğazına baktı, sırtını dinledi cümlesinde nokta değil. Eğer nokta kullanılacaksa da buradaki A harfinin ateşi kelimesinin A'sı büyük, boğazında kelimesindeki B'si büyük, sırtının kelimesindeki S'si büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla burada küçük başladığı için ne diyeceğiz? Virgül getirilerek ard arda cümleleri ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz virgüller aracılığıyla. Doktor Elif'i muayene etti, ateşini ölçtü, boğazına baktı, sırtını dinleyeceğiz. Evet, burada uyku verici olduğunu söylemiştin ya dedi. Cümlesinde şaşırma var. Soru işareti değil. Dolayısıyla soru işareti yerine ünlem gelecek. Kıymetli öğrenciler, 11. etkinlik bir yönerge. Baktığımız zaman görseldeki çocuğun bulunduğu yerden hastaneye gidiş yolunu tarif ediniz. Yazdıklarınızı dil bilgisi ve anlatım bozuklukları yönünden de kontrol edin isteniyor. Burada sevgili öğrenciler bir mahalle var ve bu mahalledeki çocuğun nereye gitmesi isteniyor? Hastaneye gidilmesi isteniyor konum olarak. Baktığımız zaman Banka Caddesi'nden, evet şurada Banka Caddesi'nden ilerleyip ilk kavşaktan sağa döndük. Dön. Hastane Caddesi boyunca düz ilerle. En son iki bina geçtikten sonra sağ tarafta hastaneyi bulacaksın. Burada sağ tarafta hastaneyi bulacak. Kıymetli öğrenciler, 12. etkinlikte sağlıkla ilgili atasözlerini kendi yazı stilinize göre yazınız isteniliyor. Burada 4 tane atasözü var. Güneş girmeyen eve doktor girer. Can boğazdan gelir. Hasta olmayan sağlığın kadrini bilemez. Sağlık varlıktan gelir atasözlerini kendi yazı stilimize göre buraya ne yapacağız? Yazacağız kıymetli öğrenciler. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.